Ne yaptınız?
Çorbamızı yaptık. E, tuz ayarı birazcık fazla geldi bize. O yüzden de karamelize yaptığımız unla beraber burada ilave edeceğim.
Evet.
Güzel bir şekilde kavurdum. Çorbayla birleştirdiğimiz zaman bağlama yapacağım ki hani kıvamında lezzetinde bir değişiklik olmasın.
Bağlama, bağlama tarzı gibi tekrardan. Anladım. Tuzunu aldırmak için mi?
Ha? Tuzunu aldırmak için.
Tuzunu al.
Aslında çorbanın kıvamı şu anda bak göstereyim şöyle. Aslında istediğimiz kıvam bu. Ama içerisine su ilave edersem
Tuzu aldırmak için doğru bir teknik peki o. Daha önce denedin mi?
e, tabii ki de çorbaların zaten böyle bağlama, biz bunda un kullanmadık başlangıçta.
Hı hı.
Fakat un, tereyağı herhangi bir yaptığınız çorbada kıvam tutturmak için herkesin imdadına koşan bir durum. Lezzet olarak da etkilemiyor. Tam tersi un ve tereyağı kavrulduğu zaman da lezzetine ilave geliyor.
Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
Bugün fena kaptırdım.
Ha ha ha.
Yangın yok ama çok güzel yemekler yapıyoruz.
Orada bir yufka toparlama işlemi gördüm. O, Laz böyle bitti mi?
Temizliyorum. Evet, fırında.
Pişiyor.
Evet. Şerbetimiz de hazır.
Şimdi vallahi yukarıda bayağı şey oldu. Dedim ki yani mercimek çorbasını onlar bir de bizden için farklı bir usulle yapıyorlar dedim. Artık yanlış mı söyledim, doğru mu söyledim? Farklı bir usulü de var değil mi?
Farklı usulle yaptık.
Ha.
Yani normal mercimek çorbasını,
Nasıl bir usul ya? Çok merak ettim ben onu.
ya mercimek çorbasına eminim masada şey diyecekler. Bu bir e, sebze çorbası.
Sebze çorbası diyecekler ama öyle değil.
Muhtemelen bu yorum da sizden gelebilir. Sebze çorbasına niye tavuk suyu kullandınız? Bu bir sebze çorbası değil. Bu bir mercimek çorbası. Ve baklagil e, tahıl
Tahıl çorbası ama hayır.
Mercimek de bir
çorbası.
Siz o yorum
proteindir.
Yani mercimek çorbasının esas öğeleri var.
sizden gelecektir dediniz ama ben asla öyle bir yorum yapmayacak kadar.
Yo yo sizden değil.
Üzerine bir şey, bir şey kattınız yani.
Gelecek olan arkadaşlar eminim var ama ben tahmin edebiliyorum.
Çok şey yap.
Mercimek çorbasının esas mercimek çorbasının üzerine bir şeyler kattınız. Doğru mu?
Pişirme usulünde tavuk suyunu e, ekstra yapmak yerine tavuğu önce yağda soteledik. Yağını esansını bıraktırdık.
Tamam.
Soğan, sarımsak, patates, havuç hepsini beraber kavurduk.
Vallahi arkadaşlar
Mercimeğini de kavurduk.
Ama hiçbir lezzet şeye geç.
o konuda bence o konuda o
Ondan sonra kemikleri aldığınız için.
Kemikleri aldık.
konuda yanlış düşünüyorsunuz bence, çünkü mercimek çorbasına tavuk suyu da et suyu da kullananlar var.
Bence çok doğru düşünüyorlar.
Evet.
Çünkü bu sebze çorbası değil, bu tahıl
İşte aynen.
Evet.
çorbası.
Aynen.
Zaten bazen yorumlar farklı yapılıyor.
Tahıl, tahıl çorbası olduğundan dolayı kullanılabilir.
O yüzden diyorum. Bunu koyabilir misin oraya?
Tercih eden de çok var ki ben kendim de
Belki ben karıştırayım. Belki
Çok güzel
kullanıyorum.
iyice.
kokuyor vallahi.